EYT başlığındaki barkolar gelecek.
Evet.
Oradaki soruları da evet.
Hızlıca anlatayım onlar gelene kadar. Emeklilikte yaşa takılanlar meselesi devam ediyor biliyorsun. Hani bununla ilgili çalışma da devam ediyor. Gündemimizde de Aralık ayında işaret edildi. Burada hep anlattığım şu vardı. Bana çok sorulan bir soru olduğu için bunu biraz anlatmak istedim. Hep anlattığım bir prim ve yıl şartı gerekiyor. Ama priminiz eksikse ne yapacaksınız? Bunun için 6 tane yol var. Askerlik borçlanması, doğum borçlanması, ihya ile prim, isteğe bağlı sigorta, hizmet tespit davası ve kısmi emeklilik. Vaktim var mı? Hemen hızlıca anlatayım. Askerlik borçlanmasıyla askerlik sürelerini borçlanarak, yani satın alarak o günleri primlerinizi tamamlamaya sağlarsınız. Doğum borçlanmasıyla da aynı şekilde 3 çocuk 2160 gün sağlar. İhya Bağkurluları ilgilendiren bir kısım, eski dondurulmuş günleri tekrar canlandırıyorsunuz. Hizmet tespit davası sigortasız çalıştığınız günlerle alakalı bir dava açıp o günleri tescil ettiriyorsunuz. Hiçbirisine imkanınız yoksa isteğe bağlı sigorta yaptırıp her ay prim ödeyerek primlerinizi tamamlıyorsunuz. Kısmi emeklilik ise hiçbirisine imkanınız yok ve yaşınız da gelmişse 3600 gün size yetiyor ve emeklilik sağlıyor. Dolayısıyla EYT için mutlaka erkeklerin 25 yılı, kadınların 20 yılı ve en az SSK'da 5000 gün ve Bağkur'da da kadınlar 7200, erkekler 9000 günü tamamlamaları gerekiyor. Düzenleme nasıl bir prim şartı getirir onu bilmiyoruz ama yasanın öncesine dönülse bile en az 5000 gün lazım. Priminiz eksikse mutlaka şu anda emeklilik planlarınızı yapın. Şurada 2-3 ay kaldı. O zaman geldiği zaman sıkışmamış da olursunuz diyeyim.